وَالَّذ۪ينَ اجْتَنَبُوا الطَّاغُوتَ اَنْ يَعْبُدُوهَا وَاَنَابُوا اِلَى اللّٰهِ لَهُمُ الْبُشْرَى. Tağuta kulluk etmekten kaçınan ve Allah'a yönelenlere müjde var. Febeşşir ibadi. Müjdele kullarımı. Ellezîne yestemi'ûnel kavle feyettebi'ûne ahsenehu. Onlar ki sözü dinlerler ve onun en güzeline uyarlar. Ulaikellezîne hedâhumullah. İşte onlar Allah'ın kendilerini doğru yola ilettiği kimselerdir. Ve ulaike hum ulul elbab ve onlar sağduyu sahipleridir, akıl sahipleridir. Efemen hakka aleyhi kelimetul azab, üzerine azap kararı hak olanı mı? Efe ente tunkizu men finnar. Sen ateşte bulunanı mı kurtaracaksın? Lakinillezine takav rabbahum lehum gurafum min fevkiha gurafum mebniyye. Fakat Rablerinden korkanlar için üst üste yapılmış odalar var. Tecri min tahtihel enhar. Odaların, cennetteki suit odaların, köşklerin, sarayların altından da ırmaklar akmaktadır. Va'idallah, bu Allah'ın vaadidir. La yuhlifullahul mi'ad. Allah vaadinden caymaz. Elem tara ennallâhe enzele mines semâi mâen. Görmedin mi Allah gökten bir su indirdi. Feselekehu yenabi'a fil ard. Onu yerin içindeki kaynaklara geçirdi. Thümme yuhricu bihi zar'em muhtelifen elvanuhu. Sonra onunla çeşitli renklerde ekin çıkarıyor. Thümme yehicu fetarahu musfarran. Sonra ekin kurur, onu sararmış görürsün. Thümme yec'aluhu hutama. Sonra Allah onu bir çöp yapar. İnne fî zâlike le zikra li ulil elbab. Şüphesiz bunda sağduyu sahipleri, akıl sahipleri için ibret vardır. Efemen şerehallahu sadrahu lil İslam. Allah'ın göğsünü İslam'a açtığı kimse fehuve ala nurim min rabbihi. Rabbinden bir nur üzerinde değil midir? Feveylül lil kasiyeti kulubuhum min zikrillah. Allah'ı anmaya, zikretmeye karşı yürekleri katılaşmış olanlara yazıklar olsun. Ulaike fi zalalin mubin. Onlar apaçık bir sapıklık içindedirler.